Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'in sıradaki konuğu ticari ve lüks konut uzmanı Filiz Karataş bizlerle. Hoş geldiniz sevgili Filiz Hanım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sizi gördük, çok daha iyi olduk. Gerçekten çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim. Sizin enerjiniz daha bir başka.
Ah sağ olun efendim. Bugün sizlerle Tiny House'dan bahsetmek istiyoruz. Zira hem pandemiden sonra hem de e, malum üzücü depremler yaşandı. Onlardan sonra bu tarz evlere sanki biraz daha ilgi arttı, popülaritesi arttı. Konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle. Öncelikle Tiny House son yıllarda herkesin çok e, talep gösterdiği bir yaşam şekli. Çünkü neden? Evet, pandemiyle zaten bu süreç bir ikiye katladı ama e, deprem bunu biraz daha tetikledi. Aslında deprem herkesin düşündüğü kadar tetiklemedi.
Hı hı.
En önemlisi pandemiydi. Çünkü pandemide insanlar birdenbire kendileriyle birlikte kalmaya başladılar evde. Çünkü onun haricinde insanların bir çalışma hayatı vardı, yoğun bir tempo koşturmaca. Evde çok fazla vakit e, bulamıyorlardı yaşamak için. E, küçücük bir balkonun bile ne kadar kıymetli olduğunu öğrendik pandemide.
Kesinlikle.
Ve aslında doğaya ne kadar da yakın olmamız gerektiğini gördük. Doğaya bir özlem söz konusu oldu. Ee, bu sebeple de tiny house'lar biraz revaçta olmaya başladı. Doğanın içinde minimalize bir yaşam. Çünkü tiny house'lar e, karayollarına tabi, çekme belgeli, aslında taşınabilir ev, karavan diyelim.
Hı hı. Bununla beraber özellikleri neler? Bir de yasal mı?
Yani şöyle, son günlerde benim de böyle bir projeye öncülük etmem sebebiyle prosedürle ilgili şeyleri her gün yeni bir şey öğrenerek devam ediyoruz. Tiny house'lar yasal mı? Evet, yasal, ama bu yasal olmasını e, siz yaparken izlemeniz gereken prosedürler var. Tiny house'u aldım, herhangi bir arsanın üzerine koydum. Koyabilirsiniz. Çünkü tiny house'lar imar gerektirmeyen, herhangi bir yere istediğiniz zaman konumlandırabileceğiniz e, bir ev yapı diyelim.
Yapılar gibi.
Ama şöyle bir durum var. E, çok revaçta olan tiny house projelerimiz var.
Hı hı.
Şimdi bu projeler söz konusu olduğu zaman Hem insanlar, hem o bölgeye kurulacak yerdeki yaşayan insanlar, hem belediye, hem il özel idare, hem tarım, bunların hepsi sizden bir takım şartlar bekliyorlar, istiyorlar. Eğer koyacağınız arsa tarla vasfındaysa ve bu tarla tarım arazisine elverişli bir yerse maalesef buna ne il özel idare ne de belediye izin vermiyor. Yani şöyle bir şey, marjinal tarım arazisi diye geçiyorsa o arsa oraya konumlandırabilirsiniz. Çünkü marjinal tarım arazisi demek hiçbir şekilde elverişli olmayan, yani üretim yapmaya elverişli olmayan toprak demektir.
Yani konumlandırıldığı alan aslında burada biraz daha önemli diyebiliriz.
Kesinlikle.
Bunun dışında tabii mevsimlerde de e, tiny house'lar tercih edilebilir. Mesela yazın istediğimiz bir yere park edip değil mi denize girebiliriz veya doğada vakit geçirebiliriz.
Kesinlikle.
Kışın özelinde yaşanabilir mi?
Ya yaşanabilir. Niçin? Çünkü tiny house'lar zaten özel bir takım araçlardan, özel ısı yalıtım şeyleriyle üretiliyor. Yani koyacağınız, konumlandıracağınız, konumlandıracağınız yere göre de zaten üretimi o şekilde sipariş veriyorsunuz. Ama içinde klima var. Arzu ederseniz ısınmayla ilgili elektrikli kalorifer peteği koyabilirsiniz. Yerden ısıtma sistemi yapabilirsiniz. İçinde full ankastre koyabilirsiniz. E, yatak odanız var, banyonuz var, sıcak suyunuz var. E daha ne olsun? Kışın yaşamak için de evet, yani tamamen uygun.
Her mevsim yaşayabilirsiniz. Evet, bir de tabii e, imar gerekir mi diye bir sorumuz var.
Ya bunu gün içinde sosyal medya hesaplarımdan bana da çok yazıyorlar. Tiny House'la ilgili bir projenin içinde olmam sebebiyle zaten Tiny House'la ilgili çok soru alıyorum. İmar gerektirmiyor. Çünkü siz bir arsaya, bir tarlaya, ya bir toprağa beton dökmüyorsunuz. İnşaat yapmıyorsunuz. Karayollarına tabi aslında aynı e, araçlar gibi ruhsatı olan bir araç o. Sadece karavan yani.
İçinde yaşıyoruz.
Bunu alıp istediğiniz her yere konumlandırabilirsiniz. Bu süreç çok önemli. Çünkü e, bu projeyi yapan birçok e, meslektaşım, arkadaşım bununla ilgili keza biz de öyle sorunlar da yaşıyoruz. Çünkü e, şehirden uzak yerlere yapıyoruz bu projeleri. Niye? Çünkü ya biz doğayı özledik. Biz büyük şehirlerde yaşayan insanlar keşmekeş bir hayatın içinde o kadar özlem duyuyoruz ki yeşilin içinde iki gün bile vakit geçirmek bizim için büyük bir nimet. O yüzden köy yerlerini tercih ediyoruz. Daha e, bakir yerleri tercih ediyoruz. Doğal olarak bu projelerin kurulduğu yerlerde köy halkı Sizi istemeyebiliyor. Çünkü yapılacak olan projeyi algılamıyor, anlamıyor ne olduğunu. Oysa ki inşaat yok, doğaya zarar verdiğiniz hiçbir şey yok. Elektrik çektiriyorsunuz, foseptik altyapısını koyuyorsunuz, su sondajı yaptırıyorsunuz. Alın size yaşam alanı.
Ne güzel.
Kime ne zararı var bunun? Hiç kimseye. Ama tabii ki devletimizin bizden istediği prosedürleri yerine getirmek şartı ile.
Evet. Peki bu tiny house'lar sevgili Filiz Hanım kiraya verilebiliyor mu?
Şöyle verilebilir. Sizin sadece bir e, arsanız vardır. Üzerine iki tane tiny house koymuşsunuzdur. Yani burada sizden başka bir söz hakkı sahibi olan yok. Verebilirsiniz ama bunu belediyeye bildirirsiniz. Yani onunla da ilgili devlete e, yükümlü olduğunuz vergiyi ödersiniz, verebilirsiniz. Tiny house projelerinde ise prosedür biraz daha farklı. Tiny house projeleri kooperatif usulü satışlarla oluyor. Hı hı. O zaman da kooperatif genel kurulunda bir karar almış olması lazım. Oraya yönetime bir madde olarak burada konulan, konumlandırılan tiny house'lar yönetimin izniyle kiralamaya verilebilir diye bir maddenin onaylanmış olması lazım.
Tabii biliyorsunuz son zamanlarda da aslında Türkiye bir deprem ülkesi ama e, son zamanlarda çok daha büyük bir deprem yaşadık.
Maalesef.
E, bu tiny house'lar depreme dayanıklı mıdır?
Kesinlikle depreme dayanıklı ama şöyle bir şey var yani. Ben şimdi bunu aldım, buraya koydum tiny house'u. Sonuçta bir beton yığını değil bu. Bunun altından fay hattı geçti.
Hı hı.
Okey, ona yapabilecek ilahi takdir diyelim, hani ona yapabilecek hiçbir şey yok.
Evet.
Ancak depremde tiny house üstünüze yıkılmaz, sizi öldürmez, zarar vermez. E, depreme de hem dayanıklı hem de çok daha güvenilir.
Zaten tek katlı birçoğu taşınabilir.
Tek katlı, loft kat dediğimiz böyle bir üstte bir metrelik bir yatma alanı var. Ama orada sadece bir yatış için giriyorsunuz oraya, sadece yatma için kullanıyorsunuz. Ama onu koymayanlar da var. Bir sürü üretici firma var. O kadar da şık tiny house'lar var ki ben bazen fuarlara katılıyorum. Fuarlarda o tiny house'ları görünce ya evlerden çıkıp direkt orada yaşayasım geliyor.
Bir de tabii taşınabilir olması, doğanın içinde olması ya da istediğiniz her yere götürebiliyor olmanız büyük bir artı.
Büyük avantaj.
Filiz Hanım, malum yaz ayları içerisindeyiz. Şu an konut ve kira fiyatları düşecek mi? Öngörünüz neler?
Ya kesinlikle bu konuda hemen bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Ee, zaten yeterince Nirvana'dayız.
Rakamlar konusunda. Satış rakamları çok yüksek, kiralamalar çok yüksek. Asla hayatın olağan akışında normal değil bunlar. Bu rakamlar normal değil. yetmiş bin lira bir kirayı kim ödeyebilir ya?
Evet.
Herkes bu ülkede üst düzey yönetici, C E O falan değil. O yüzden rakamlar abartı ama düşecek mi dersek maalesef çıkan bir rakamın hiç düştüğünü gördünüz mü? Bir müddet daha böyle stabil seyrederiz. Çünkü dövizin artış, artışı e, maalesef ki fiyatları düşürmez. Merhametli mülk sahipleri çıkartmaz ise böyle stabil bir şekilde gider.
Evet maalesef. Peki arsa ve araziler yatırım yapmak amacıyla satın almak uygun mudur?
Vallahi benim için can soru. Ben yaklaşık iki yıla yakındır, e, belki eski programlarımda e, bulabilirler. Katıldığım her programda şunu ısrarla söyledim. Önümüzdeki yıllarda lütfen ve lütfen arsaya, arsanın imarlı olması olmaması hiç önemli değil. Bir arsanız olsun. Çok kıymetli çünkü önümüzdeki yıllarda hepimizi gıda ile ilgili sorunlar bekliyor diye üstüne basa basa söylemiştim. Hala da bu söylemimin arkasındayım. Arsa şu anda en karlı, en iyi yatırım aracı.
Evet, çünkü nüfus artıyor, yaşam alanları daralıyor. Bununla beraber
İnsanlar gıda ile ilgili asıl önemli olan toprak sahibi olmaları. Bakın yaşam alanı için değil, gıda için çok önemli.
hmm,
Çok daha önemli olacak.
kesinlikle malum iklim krizi de göz önünde bulundurulduğunda.
Kesinlikle bekliyor bizi çünkü önümüzde bütün dünya global olarak böyle bir sorunun geldiğini görüyoruz. Bununla ilgili önlemler yeteri kadar sadece almıyoruz.
Evet, belki kendi bitkilerimizi yetiştireceğiz. Belki kendi hayvanlarımız olacak o yüzden.
Kesinlikle. Vallahi hayvanlarımız da inşallah olur. <laughs> Hayvanlar da hastalık sebebiyle şu anda e, önümüze çıkan haberlerde e, zaman zaman görüyoruz. Katledilmeye, hayvanlar bir şekilde yok edilmeye de başlandı. Herhalde önümüzdeki yıllarda yapay et falan yeriz.
Evet, onunla ilgili çalışmalar var. Böyle çekirdek, e, özür dilerim çekirgenin e, yapay proteinlerle birleştirilerek işte çekirge proteiniyle çeşitli besinlerin zenginleştirilmesi vesaire beklenen şeyler. Hatta bazı uzak Doğu Asya ülkelerinde şu an yapılıyor.
Ya biz şanslı nesiliz sanırım.
<laughs> Maalesef.
Ee, bizden sonraki çocuklarımız e, maalesef ki gidişatla ilgili şanssız bir nesil olacaklar. Umarım her şey çok güzel olur. Yani şurada bir dünya var. Kime yetmiyor bu dünya?
Evet.
Neyi paylaşamıyoruz onu anlamıyorum.
Kesinlikle öyle. Peki gayrimenkul yatırımı için danışmanla çalışmak neden önemli?
Danışmanla çalışmak aslında neden önemli değil, çok önemli. Çünkü e, siz benim bildiğim müfredatı bilemezsiniz. Ben bir danışman olarak size hizmet vereceksem. Birincisi, buna bir mülk bulmak için veya mülk arayışında olduğunuzda size tüm evrakları önünüze sunmak için birine ihtiyacınız var. Bunların hepsini tek başınıza yapamazsınız. Çevre çok önemli. Lokasyon belirleme, siz bir yatırım yapacaksanız size bu yatırımı doğru yaptıran biriyle hareket etmek çok önemli. Çünkü belediyede bir mülk almaya kalkıştığınız zaman dolandırılabilirsiniz. Hiçbir şey bilmeden. Çünkü günümüzde o kadar çok oluyor ki ilandan bir mülke gidiyorsunuz. Aa, size burayı sundu, etti, tamam hadi hemen kaporayı verdim, tapuya başvurayım. Yo, bir bakıyorsunuz yok olmuşlar. Doğru, güvenilir yatırım danışmanlarıyla çalışmak önemli. Bunun için de yatırım danışmanlarından lütfen ve lütfen devletin öngördüğü tüm evrakların tamam olduğunu belgelemelerini isteyin. Bu çok önemli.
Evet.
Aslında yatırım danışmanından çok evrakları tam bir firmayla çalışmak önemli.
Evet, burada güvenilir danışmanları bulmak da oldukça önemli.
Evet.
Filiz Hanım, iyi ki geldiniz. Çok keyifli bir sohbetti, su gibi geçti.
Ben teşekkür ederim. Sizi yeniden görmek çok güzeldi.
Yeniden görüşmek üzere diyelim öyleyse.
Görüşmek üzere.
Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'in bugünkü konuğu ticari ve lüks konut uzmanı Filiz Karataş bizlerleydi.